Kepçe kulak hastalığı, kulağın anatomik kıvrımlarının gelişmemesine bağlı olarak kulak kepçesinin kafatasından normalde olması gereken uzaklıktan çok daha öne doğru yer almasına bağlı olarak oluşan bir estetik problemdir. Bu estetik problem doğuştan itibaren vardır. Yaş ilerledikçe kepçe kulağın kulaktan kafatasına olan uzaklığı gittikçe artacağından dolayı estetik görünüm gittikçe daha fazla rahatsız edici olmaya başlar. Özellikle okul çağındaki çocuklarda ve daha büyük çocuklarda sosyal alana geçişten dolayı etrafındaki çocukların, arkadaşlarının sürekli kulağıyla ilgili yorum yapmasına bağlı olarak çeşitli psikolojik problemlere neden olur. Bu durumda kepçe kulağı olan çocuklar veyahut da erişkinler sürekli kulaklarını saklama, gizleme ihtiyacı hissederler. Bu psikolojik problemin ortaya çıkmasını engellemek için özellikle okul çağından önce kepçe kulak problemlerinin ortadan kaldırılması için ameliyat öneririz. Bu ameliyat estetik bir ameliyattır. Genellikle her iki kulakta birden olur ama tek kulakta da olabilir. Bu durumda yapılan ameliyat yaklaşık yarım saat 45 dakika süren her bir kulak için bir ameliyattır. Ameliyatta yaptığımız şey normalde olması gereken, herkeste var olan kulak kıvrımlarının tekrar oluşturulmasıdır. Bu ameliyatta ipli teknik ve ipsiz teknik kullanılmaktadır. İpli teknikte hastanın kulak kıkırdağının tekrar o kıvrımların oluşması için çeşitli dikiş teknikleri kullanılır. Bu dikiş teknikleri daha sonra bazen gevşemelere, esnemelere neden olduğu için ikinci veyahut da daha fazla ameliyata ihtiyaç duyulabilir. Bir de ipsiz teknik vardır. Bizim özellikle kullandığımız teknik ipsiz tekniktir. Bu teknikte kulak arkasından kulak kıvrımlarını tekrar oluşturmaya yönelik çeşitli yöntemler kullanıyoruz. Kulak kıkırdağının kıvrımlarını oluşturuyoruz. Kulak arkasından yapılan bir işlem olduğu için ameliyat sonrası kulağın arkasında yukarıdan aşağıya çizgi şeklinde bir iz kalmakta. Fakat bu iz dışarıdan kesinlikle görünmemektedir. Çocuğun büyümesiyle beraber tekrar bu kepçe kulak oluşumu kesinlikle olmamaktadır. 7 yaşından önce, yani okula başlamadan önce bu ameliyat yapıldığında okula başlamış bir çocuk için sonradan gelişebilecek bütün problemler ortadan kaldırılmış oluyor. Eğer 7 yaşına kadar ameliyat olmamışsa çocuk sonrasında da herhangi bir dönemde ameliyat olabilir. Erişkinler için de bu ameliyat aynı şekilde yapılabilmektedir.